Arkadaşlar hepinize merhabalar. İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Ee, İstanbul'da güzel bir program var. Altılı para vermeye aday. Günün birinci koşusu şart üç bir yarışla başlıyor. bin iki yüz metre çim pistte üç yaşlı Arapların. Ee, son Ankara yarışını çok beğendiğim, çok e, güzel bir kısrak olduğunu düşündüğüm dört numaralı Kınalı Sultan'ın Selim Kaya'yla iyi idare ederse e, düzlükte yapacağı etkili sprintle bu yarışı kazanmasını bekliyorum. E, yarışın hızlı gitmesi muhtemel. beş numara Boğaz Kesen, iki numara Kubilay Bey e, önlere giden atlar. Belki e, bilemiyorum, bu İbiş Bey de öne gidebilir. E, düzlük üzerinde e, iyi bir yer tutarsa inşallah Gün Müslüm Çelik'in o tek verdiğimiz style'la üçüncü ayaktaki yaptığı hataları yapmazsa rahat kazanacağını düşünüyorum. dört numaralı Kınalı Sultan bizim bankomuz arkadaşlar. İkinci ayağa geldiğimizde şartlı dört yine dişilere ait bin dört yüz metre çim pistte bir yarış. iki numara Filibeli'nin son Bursa yarışı çok hoşuma gitti. Ee, yine çok iyi koşabilir. Böyle mesafeleri sever. Yine bir numara Ayza da düzelmiş. Ayhan Kurşun'la uyumludur. İstanbul'da böyle bin yüz metrede kazandığı bir yarış vardı. Ee, hemen Filibeli'den sonra Ayza'yı yazalım. Bir numara Ayza'yı. Yine bu e, yedi numaralı Miss Eleni de kıpırdadı son yarışında. Bir de bu çok kaliteli bir at olduğunu düşündüğüm üç numara Alfa Kurt eğer aradan etkilenmesi etkili olabilir. iki bir yedi üç buradaki sıralama. Üçüncü koşuya geldiğimizde bin altı yüz metre çim pistteki bu yarışta e, açıkçası bir numaralı Kaneko'nun oğlunun e, form durumunu çok beğeniyorum. Son yarışlarında hep güçlü rakiplere e, denk geldi. Bu kez daha uygun bir grup yakalamış. Yarışın en şanslı atıdır bir numaralı Kaneko'nun oğlu. iki numara Stilmen de sanki biraz daha çimi daha iyiymiş gibi bir izlenim verdi. Bir de orta mesafelerde daha başarılı gibi. Kaneko'nun oğlundan sonra da iki numara Stilmen ilk rakibi. Tabii ki kaliteli bir at olduğunu düşünüyorum. beş numara Prokopi de güzel galoplarla bu yarışa hazırlanmış. Her ne kadar yüz otuz yedi gün arası olsa da kalite kalitedir. Sonlarda etkili gelebilir arkadaşlar. Dikkat. Dördüncü koşuya geldiğimizde ise sekiz numaralı Taşralı'nın e, bu rakiplerini geçme şansını e, yüksek görüyorum. Çok iyi koşabilir bence. İlk şanslı atımdır. Yarışın hızlı gitmesi muhtemel. Sonlarda çok güçlü gelebilir. Müslüm Çelik e, dünkü yaptığı, o hala unutamıyorum. O yarıştan çok etkilendim. Çok büyük hatalı sürdü. Ama bugün için e, her gün aynı hatayı yapacak diye bir kaydı yok. İlk şanslı atımız sekiz numara Taşralı. altı numaralı Çakmakşah e, formda bence son yarışı da yakın ara beşinci bitirmiş. Bence tam Çakmakşah'ın da yani lehine bir yarış olabilir. Uzun Bey ve Şarlo ve e, Uzun Bey Ege'nin Aslanı ve Sürünbike'yi önüne alıp düzlük üzerinde ataklarına hız verip yarışı kazanmaya başlayacak, kazanmaya çalışacak.
sekiz ve altı öncelikli atların, bir de sürekli ağır kilolarla koşan ama ilk defa elli kiloyu bulan ve Sercan Tırpan'la start alan on bir numaralı Lizardon'da günün bombasını gerçekleştirebilir. Dikkat arkadaşlar. Önce sekiz altı, daha sonra on bir. Benim tercihim bu şekilde. Bir sonraki koşuya geldiğimizde beşinci koşu Maiden dişilere ait bir yarış. Zor bir yarış. Her ne kadar ekürler ve bazı atlar biraz daha Viva ve Veneto gibi atlar biraz daha ön plana çıkmış olsa da ben ayırt etmeden iki numara Champagne, beş numaralı Golden Wings, yedi numaralı New Victoria, dokuz numaralı Mystic Star, on numaralı Neslinas, on bir numaralı Nexia, on üç numaralı Race Channel, on beş numaralı Titanium ve on sekiz numaralı Via Veneto şeklinde bütün bu atları ayırt etmeden yazmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde sekiz numara Düşleme son yarışını çok beğendim. Ee, yarışta onu önde fazla rahatsız edecek at yok. bir numaralı Aşemez haricinde, Aşemez de biliyorsunuz çok baskı yapan bir at değil. Düzlüğü bekleyen bir at. Dolayısıyla sekiz numara Düşlem yarışın en şanslı atı. Ee, bir numaralı Aşemez son yarışı güzeldi. İlk ciddi rakibidir. dört numaralı Ertemiz e, sentetiği severdi. Sonlarda etkili gelebilir. dokuz numaralı Taçser ve son at olarak da uzunu yapar mı yapamaz mı on numaralı Baba İsmail diyorum. Dün baş hükümdarın uzunu yapamayacağını düşündük ama maşallah at iki bin dört yüzü sanki uzunu bekliyormuş. Çok iyi koştu yani. O yüzden şimdi Baba İsmail için kesin bir e, kanaat getiremiyoruz. Yani daha önce hiç uzunda koşmadığı için ama sentetiği daha iyi olduğu bir gerçek. sekiz, bir, dört, dokuz, on burası. yedinci koşuya geldiğimizde bir numaralı Jack Sparrow bana göre yarışın en şanslı atı. Ee, yarışın yavaş gitmesini bekliyorum. Önde dört numaralı Pastoral Symphony e, numarayı alıp gidecektir diye düşünüyorum. Veya Lupo Uno. Yani tatlı bir tempo ile gidecek ve düzlükte netice belli olacaktır. Jack Sparrow yarışın en şanslı atı, ilk ciddi rakibi de dört numaralı Pastoral Symphony'dir. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise nihayet istediği kısa mesafeyi bulan dört numaralı Makambo'nun e, Özcan Yıldırım'ın son Bursa yarışında yaptığı gibi çok dışarılardan dönmediği takdirde e, güzel bir beklemeyle hatta iki üç gidebilir. Yani illa numarayı alacak diye bir kaydı yok. E, start verildiği anda gözündeki gözlüğü çok iyi alabilirseniz Makambo'dan iyi start alacak at yok burada. Dediğim gibi elli sekiz kiloyu da kaldırır bu at. altmış üç kilolarla yapmış olduğu yarışlar var. E, büyük ihtimalle bu uygun grupta yarışı kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Yine günün son ayağına geldiğimizde zor bir yarış. Yine klasik olacak. Dişilere ait bin dokuz yüz metre bu uzayan mesafede. iki numaralı Barbarella Mia.
üç numara Bella Vita son yarışta içeriden geldi, durdu. Dikkat. dört numaralı Bianco Capello, beş numara Devero, on bir numaralı Pineapple, on iki numaralı Prenses Şirin, on üç numaralı Radyocu Kız, on beş numaralı Saraylı Kız, on yedi numaralı White Princess ve on sekiz numaralı Zucchini diye e, sıralı değil, yani hepsini yazma şansınız varsa yazın arkadaşlar. Verdiğimiz kupon e, büyük gelecek olursa bir dört yazdığımız yerden Jack Sparrow'u da tercih edip onu ufaltabilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Ee, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız seviniriz. WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Ee, hepinize bol şanslar, sevgiler, saygılar ve iyi pazarlar diliyorum.